Napolyon kimdir? İtalyan ama Fransız mı? Fransız ama İtalyan mı? Her ikisi de. Napolyon büyük bir Fransız devlet adamı. Ama İtalyan kökenli. Çok yakın zamanda İngiltere'de Hint kökenli biri başbakan olmuştu. Şu an İngiltere'yi Hint kökenli biri yönetiyor. Daha önce de Kurtuluş Savaşı'nda muhalif tutumuyla linç edilmiş Ali Kemal'in torunu Boris Johnson İngiltere Başbakanıydı. Biz bununla gurur duyuyorduk. En büyük Rus çariçelerinden biri 2. Katerina'dır. 2. Katerina Alman kökenli bir prensestir. Bizde devlet adamlarımızın Türk kökenli olmasıyla ilgili genel kabul gören bir anlayış var. Bu anlayış Osmanlı'nın Türk kimliğini yok sayan ilkelliğine bir tepki olarak ortaya çıktı. Atatürk'ün bu konuda sözleri var. Ve günümüzde Atatürk'ün Selanik doğumlu olmasıyla ilgili, onun kökeniyle ilgili yanlış bir biçimde suçlamalar yöneltiliyor. Napolyon Korsika'da doğdu. 1769 yılında. Korsika o dönemde Cenevizlere ait. Cenevizlerin hakimiyeti kıyı kesiminde, dağlık kesimlerde Pasquale Paoli isimli bir isyancı lider var. Korsika'nın bağımsızlığı için mücadele ediyor. Bonapartlar Floransa kökenli. 1500'lerde ailenin bir kolu Korsika'ya göç etmiş. Alt soylu ya da üst burjuva kökenli bir aile. Napolyon 8 çocuklu bir ailede dünyaya geliyor. Napolyon ismi de büyük amcalarından birine ait. Cenevizliler Korsika'yı Fransa'ya satıyorlar. 15. Louis'e. Fransa'nın Korsika'daki hakimiyeti ılımlı bir hakimiyet. Fransa çeşitli uygulamalarla Korsika'daki İtalyanları kendine bağlamaya çalışıyor. Napolyon'un babası Carlo da yargıç yardımcılığı görevine getiriliyor. O da Fransız hakimiyetiyle uzlaşmıştır. Carlo'nun 8 çocuğu var. Bu 8 çocuğundan biri imparator, 3'ü kral, biri kraliçe, ikisi prenses olacak. Napolyon ailesine çok düşkün. Özellikle babasının ölümünden sonra ailenin reisliğini yapıyor. Bütün kardeşlerini önemli makamlara getirmenin kendisinin görevi olduğuna inanıyor. Napolyon'un İtalyan kökeni için Bir İngiliz yazar şöyle diyor. Karakterinin nüvesini oluşturan bu meşhum saldırganlık, Fransızlara özgü özgürlük ve canlılıktan ziyade İtalyanlara özgü vahşilikten kaynaklanıyor olsa gerek. Yine 1804'te Fransız Senatosu'nda Napolyon'un imparator olmasıyla ilgili bir üye, bir kont şöyle diyor. Ne ülkenizi Romalıların köle olarak bile kullanmaya tenezzül etmediği aşağılık bir ırktan gelen bu adama mı teslim edeceksiniz? Yani Napolyon'un İtalyan kökeni eleştirilmesine yol açıyor, peşini bırakmıyor. Napolyon okuma yazmayı İtalyanca öğrenmiştir. Ancak 9 yaşında Fransızca öğrenmeye başlıyor. 10 yaşında Fransızcayı daha iyi öğrenmesi için Fransa'nın Autun kentinde bir harp okuluna yazılmıştır ve kraliyet bursuyla. Napolyon bu okulda aldığı kaliteli eğitimle bir Fransız haline dönüştü. İtalyan kökenli ama Fransız okullarında Fransız kültürünü ediniyor, Fransızca öğreniyor ve Fransız oluyor. O dönemde Fransa'nın Avrupa'nın baskın kültürü olduğunu, Fransızcanın Avrupa'nın soylu kesimlerinde çok yaygın olduğunu unutmamak lazım. Bizde de böyledir. İngilizcenin hakimiyeti çok sonraları başlar. Napolyon Brienne Kraliyet Harp Okulu'nda 8 saatlik günlük eğitiminde şu dersleri alıyor. Matematik, Latince, tarih, Fransızca, Almanca, coğrafya, fizik, istihkam, silah, eskrim, dans ve müzik. Napolyon tıpkı Atatürk gibi matematikte çok iyi, matematiği çok seviyor, hafızası çok kuvvetli ve çok okuyor. Napolyon'un öğrencilik yıllarına dair en göze çarpan özelliği çok okuması. Özellikle antik çağ kahramanlarını, filozoflarını, yazarlarını. Özellikle Büyük İskender'in seferleri, Sezar'ı çok seviyor. Roma'nın yıkılmasından sonra Avrupa'da ilk birleşmeyi sağlayan Karolenj İmparatorluğu'nu çok seviyor ve İmparator Charlemagne'yi. Fransız İmparatoru olduğunda Charlemagne'nin kıyafetlerini giyiyor. Napolyon gençliğinde çok okuyor harp okulunda. Bu bize neyi anlatıyor? Okuyacak kitapların olduğunu. Okulun iyi bir kütüphanesi var. Yani kitaplar yazılmış, kitaplar basılmış. İtalyan kökenli bir genç Fransızca kitaplar okuyor. Fransız kültürünü ediniyor. O dönemde, yani 1700 yılların sonunda bir Osmanlı genci, bizim de o dönemde Askeri okullarımız vardı? Okumak için kitap bulabiliyor muydu? Mesela antik çağ kahramanlarıyla ilgili kitaplar mevcut muydu? Büyük İskender'in seferleri, Sezar, filozoflar, onların değişik konulardaki kitaplarını okuyabiliyorlar mıydı? Bir ülkenin okullarında o dönemde dünyanın belli başlı eserlerinin olması gerekir. Zengin kütüphanesinin olması gerekir. Öyle olursa iyi bir eğitim vermiş olursunuz. Fransa işte Napolyon'u böyle Fransız yapıyor. Ona iyi kitaplar okuma fırsatı vererek. Avrupa'yı Avrupa yapan en temel meselelerden biri budur. Ve bizim en temel eksiğimiz de budur. Bir Sırp çocuğu, bir Rum çocuğu, bir Arap çocuğu İstanbul'da Harp Okulu'nda öyle bir eğitim almalıydı ki Türkleşsin, kendini Türk hissetsin. Biz ona o imkanları sunmalıydık. İyi de o dönemde Osmanlı'da Türk kimliği var mıydı? Vardı diyemeyiz. Bir Sırp gencini hangi metotlarla Türkleştireceksin? Ya da bir Kürt gencini hangi metotlarla Türkleştireceksin? O nasıl bir Türk generali olacak? Bir İtalyan'dan Fransız yaratan Fransız kültürü ne kadar doğru bir şey yapmışsa, ne kadar başarılı olmuşsa biz yüzyıllar boyunca hakimiyetimiz altında bulunan insanları Türkleştirecek mekanizmaları kuramadık. Napolyon Fransızcayı sonradan öğrendiği için aksanlı konuşuyor ve yazısı çok güzel değil. Çok parası yok. İtalyan kökenli olduğu biliniyor. Dolayısıyla okulda diğer arkadaşları onu küçümsüyor. Çok zeki olmasına rağmen, çok okumasına rağmen diğer Fransız soylu çocukları içerisinde alay konusu oluyor. Lakabı sümüklü burun. Sıska vücuduna nazaran büyük bir kafaya sahip. Babası 38 yaşında ölünce Napolyon kısa yaşayacağına inandı. Bu nedenle çok hızlı yaşadı. Kısa zamanda büyük başarılara imza atmak için büyük bir enerji harcadı. Napolyon Brienne Kraliyet Harp Okulu'nu bitirip Paris'teki École Royale Militaire'ye gidiyor. Orada bir yıl eğitim alıyor ve topçu subayı olarak orduya katılıyor. Napolyon teğmen olarak ilk Korsikalı topçu ve en genç subay olarak orduya katılıyor. 17 yaşında.
Ancak uğraştığı ilk konu babasının dutluğu. Askeri meseleler değil. Napolyon'un ilk uğraştığı konu Korsika'da rahmetli babasının dutluğu ve ailesinin maddi zorlukları. Bunları çözmek için uğraşıyor. Genç Teğmen 1786'da ilk denemesini yazmıştır. Nedir ilk denemesinin konusu? Korsika'nın Fransızlara direnmesi gerektiği hakkında bir yazı. Napolyon bir kitap kurdu. Ancak en belirgin vasıflarından biri çok yazması. Napolyon entelektüel bir insan, bir aydın, zamanın Avrupa'sında önde gelen aydınlardan biri haline gelmiştir. 1780'lerde okulda dışlanmasının da verdiği bir tepkisellikle bir Korsika milliyetçisidir. Bir İtalyan milliyetçisidir. Ancak 1790'larda Fransız İhtilali'nin yarattığı cumhuriyetçi ve özgürlük ortamında Korsika'nın Fransa'ya bağlı olması gerektiğini savunmuştur. Napolyon niçin Fransa'yı seçti? Diyor ki dillerini biliyorum, dinlerine inanıyorum, adet geleneklerini biliyorum ve ihtilal bana bir kariyer fırsatı sunabilir. Napolyon İsa'nın tanrısallık vasfına inanmıyor. Bu nedenle tam bir Hristiyan sayılmaz. İtalyan ama Fransız, Fransız ama İtalyan. Böyle bir şahsiyetten bizim çıkaracağımız ders, bir ülkeyi yöneten devlet adamının kökeninin çok önemli olmadığı. Devlet adamlarının kökeni ne olursa olsun o ülkeye hizmet edebilirler. Ama nasıl? O ülkenin uygarlık düzeyi farklı kültürden gelen, farklı kandan gelen insanları o ülkenin bir parçası yapmalı. Tıpkı İtalyan çocuğunu Fransız yapan Fransız uygarlığı gibi. Bizim yoğunlaşmamız gereken konu bu. Öyle bir uygarlık seviyesinde olmalıyız ki bir Ermeni de bizi yönetebilir. Bir Rum da yönetebilir. Kürtleri saymıyorum bile. Önemli olan bizim ortaya koyduğumuz uygarlık düzeyi. O insanlara kattığımız değer, yarattığımız kültür. Bu olduktan sonra yöneticilerin kökeni çok önemli olmayacaktır. Tıpkı İskoçya yöneten Pakistan asıllı bir başbakan gibi, Rusya'yı yönetmiş olan Alman prensesi 2. Katerina gibi, Fransa'nın en büyük devlet adamlarından biri olan İtalyan kökenli Napolyon gibi.